Merhaba, iyi akşamlar. Ben kimlerin olduğunu bilmiyorum, izleyemiyorum.
Kadir Çöpdemir var, Halil Özer var, Serdar Çelikler var.
Herkese saygılar, herkese çok selamlar, saygılar.
Sağ ol Burak'cığım, çok teşekkür ederiz. Başarılarının devamını dileriz.
İnşallah.
Türkiye Ligi'ne geçen yılda damga vurdun. Bu yılda harika gidiyorsun. Ee, takımının önündesin neredeyse. Son derece başarılı bir performans gösteriyorsun. Öncelikle teşekkür ederiz yayınımıza bağlandığın için. Ee, bu saatte biliyoruz seni de rahatsız ettik ama bu milli takımla ilgili konuşurken de e, takımımızın göz bebeğiyle göz bebeğinin fikirlerini alalım dedik. Almanya maçını biz bir kendi açımızdan yorumladık ama en doğrusunu sen yorumlarsın. Ne söylemek istersin?
Şimdi e, gerçekçi konuşmak gerekirse e, Almanya bizden çok üstün bir takım. Çok da üstün oynadı.
Elbette.
E, ama şöyle baktığım zaman yenilmeyecek bir takım değildi. E, oyunun başlarında e, yakaladığımız pozisyonları değerlendirebilseydik belki daha farklı olabileceğini düşünüyorum ben kendi adıma. E, oyunun gidişatında, gidişatıyla birlikte onların lehine döndü. Biz biraz oyundan koptuk, disiplinden ilk golü yedikten sonra disiplinden uzaklaştık ve her şey tamamen onların lehine döndü. Dediğim gibi bence yenilmeyecek bir takım değil ama e, onları yenmek için de biraz e, farklı oynamak lazım, biraz değişmek lazım. Biz de bu değişimi saha içinde gösteremedik. Şimdi önümüzde gerçekten bu maçı unutmamız gerekiyordu ve unuttuk. Şimdi çok önemli bir Azerbaycan maçı var, buna konsantre olduk. Ben inşallah Azerbaycan'ı yenip e, eleme oynamayı hak edeceğimizi düşünüyorum.
Burak kardeşim, ben bir şey sormak istiyorum. Ya şimdi maç sonu yayıncı kuruluş hani röportajlar veriyor. Hangi kardeşimiz hatırlamıyorum ama iyi mücadele ettik gibisinden bir cümle sarf etti. Yani şimdi tabii biz bilmiyoruz sahanın içindeki enerjiyi ve e, durumu, topçuların haleti ruhiyesini bilmiyoruz ama hani biz seyredenler olarak, ki ben bu beyler gibi bir duayen bir vasfım yok, bir öyle bir analiz derinliği yapamam ama biz seyreden ama futbol sevdalısı ve çok maç seyreden birisi var. Hani öyle bir mücadele, çok bariz, göze batan bir mücadele görmedim. Bak şöyle bir şey hissettim ben Burak. Siz iki gol atsaydınız Almanlar üç tane daha atacaklardı gibi geldi bana. Yani onlar istediği gibi büyütüyorlar, küçültüyorlar oyunu, vitesi. Böyle hissettik. E, farklı mı yansıdı bize ya saha içinden?
Ben şöyle düşünüyorum. İlk devre için bu söylediğinizi söylediğinize katılmıyorum. İlk devre gayet başa baş bir oyun vardı. Ama ikinci devre için tamamen oyunun kontrolü onlardaydı. Yani ilk devre, ilk dediğiniz gibi golleri bizler atsaydık belki e, iyi mücadele edip e, bir yere kadar oyunu götürebilirdik. Ama ilk devre başa baş mücadele edip her şey ortadaydı. Hatta golü biz de bulabilirdik ama ikinci devre tamamen oyundan koptuk. Gerekli mücadeleyi de gösteremedik.
Yani iyi mücadele ettiğimiz ilk devre için doğru ama ikinci devre için aynı şeyleri söyleyemeyiz.
Öz eleştiri kültürü yerleşmesi açısından da önemli Burak'ın söyledikleri. Sevgili kardeşim, benim sana bir sorum daha var.
Evet.
Kişisel olarak bir soru soracağım. Yani gerçekten iyi bir takım oyuncususun. Şenol Güneş'in de e, performansında katkısı olduğunu her fırsatta söylüyorsun ama. E, senin kişisel olarak Türk milli takımı ile ilgili hayallerin neler? Yani şimdi playoff'ta bir takımla eşleşeceğiz. Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz. Belki orada şunu yaparım, bunu yaparım diye böyle kafanı yastığına koyduğunda neler hayal edersin? Onu çok merak ediyorum açıkçası.
Şimdi çok samimi söylemek gerekirse ben e, Avrupa Şampiyonası'nı kişisel kendim yaşamadım. Oradaki orada mücadele edemedim ama bu orada mücadele etmiş arkadaşlarımız var.
Evet.
Ve sürekli konuştukları zaman oranın başka bir dünya olduğunu, kendini futbolcu gibi futbolcu hissettiğin yer olduğunu, daha farklı dünyalara açılabileceğini söylüyorlar. Ben sadece yastığı, yastığa koyduğum zaman başımı oraya gidebilmeyi hayal ediyorum. Orada yani orada yapacaklarımı değil ama oraya gidebilmeyi hayal ediyorum açıkçası. Bunun için de çok önemli bir süreçteyiz şu anda. Kendi adıma her şeyimi vermek istiyorum ve o atmosferi, Avrupa Şampiyonası atmosferini yaşamak istiyorum. Yani şu andaki milli takım olarak tek hedefim oraya gidebilmek. Yani orada ne yapacaklarım değil, sadece oraya gidebilmeyi hedefliyorum şu anda açıkçası. E, milli takım hedefim bu ama takım hedefim de zaten e, biliyorsunuz Trabzonspor geçen seneki başarıları yakalamak benim de e, saha içinde e, takımıma gerektiği kadar ya belki de gereğinden fazla e, emek vermek. Sadece hedeflerim şu anda bunlar.
Burak, e, İstanbul'da oynadıktan sonra Trabzon'a gittim ve e, inanılmaz bir gelişim gösterdi. Senin şu andaki Türkiye'de bu gösterdiğin gelişim e, bir yerde test konusu gibi tartışılıyor. E, Şenol Hoca da sürekli bu konudan söz ediyor.
Burak ne yapmışsa ona baksın diyorlar.
Evet, genç oyuncular için Burak ne yapmışsa ona baksınlar diyor. Bu gelişimi e, bize sen açabilir misin biraz?
Tabii şimdi şöyle, bu de, gelişimin yanında bir değişim de gösteriyorum. Yani ben
Çünkü dikkat ediyorum Burak, sözünü de kestim. Yani gol vuruşlarında bile inanılmaz bir düzelme var ve değişme var.
şimdi e, ben her zaman bunu söyledim. Yani tekrar bunu söyleyeceğim ama belki biraz polemik olacak. Belki insanlar bana kızacak. Aslında ben de geçmişle alakalı fazla konuşmak istemiyorum. Ama yine de e, yani arkadaşlarıma, benden sonraki gençlere yardımcı olacaksa tabii ki de söyleyebilirim. Ben yirmi yaşında Beşiktaş'a transfer olduğum zaman insanlar benden ne bekliyordu bilmiyorum. O takımı tamamen tek başıma şampiyon yapacağımı bekliyorlardıysa evet, ben o zamanlar başarısız oldum. Yapamadım takımı şampiyon. Yani ya da sonra bir Fenerbahçe maceram var. Fenerbahçe'deki olanları her şeyi hepiniz biliyorsunuz. Bir Aragones dönemi.
Aynen öyle. Alex bile oynatamamıştı yani.
Ama şöyle söyleyeyim. Yani sadece ben değil, Alex bile oynamıştı o zaman Fenerbahçe'de.
Doğru.
Yani hani bunların kimsenin kişileri, kimsenin kişileri ya da e, camiaları suçlamak için söylemiyorum. Ama ben yirmi yaşındaki bir futbolcu eğer tek başına bir e, İstanbul takımını şampiyon yapması bekleniyorsa o zaman ben onu yapamazdım yani, o kadar genç. Yani bu o, o zaman evet bunu bekliyorlardıysa ben başarısızdım. Ama Trabzon'a geldiğim zaman e, yani Bana çok sahip çıkıldı, çok destek verildi. Benim yeteneklerime inanılıyordu o zamanlarda ama burada gerçekten inanıl, inandığını gösterdiler bana, hissettirdiler. E benim Trabzonspor'da kötü oynadığım dönemler tabii ki de oldu ama o zaman yani beni buradaki gibi, yani İstanbul'daki gibi e, bir kenara atmadılar. Orada arkamda durdular, ısrarla ısrarla eleştiriler de aldım. E son, sonucunda da bu çıktı. Ben her zaman Şenol Hocama ve ekibine teşekkür ediyorum. Şenol Hocam'ın en büyük artısı egolarından sıyrılmış ve futbolcu, hangi futbolcuya ne şekilde davranacağını bilmesidir. En önemli olan budur. E, o da bana nasıl davranması gerektiğini, benim ne yapmam gerektiğini çok samimi bir şekilde söylemiştir. Ben de ona bana nasıl inandığını bildiğim için önce kendimi, ondan sonra onu mahcup etmek istemiyorum. Yani çok çalışıyorum, gerçekten çok çalışıyorum. Ee, hem ekstra olsun hem e, idmanlarda olsun, işte gol vuruşunu geliştirmeye çalışıyorum. Yardımcı hocalarımız benimle ilgileniyor, eksiklerimi biliyorlar, ona göre çalışmalar yapıyorum. Ama Allah'a şükürler olsun ki dediğim gibi çok çalışıyorum, Allah da veriyor. İnşallah e, herkes, yani genç oyuncular e, yine de örnek almasınlar, <laughs> yani eskiyi örnek almasınlar.
Alsınlar canım, niye almasınlar sen?
Bunlar.
Şimdi çok başarılısın. <clears throat> Seni biz başka takım tutuyoruz ama olsun, zevkle seyrediyoruz. Onun için e, bence almalılar. Burak, sen milli takım kampındasın ve galiba size erkencecikten yatırıyorlar kardeşim. Bizim de öyle bir bilgimiz var.
Evet, evet.
Onun için daha fazla
Çok, <laughs> çok teşekkür ederim.
Ben
tutmayalım zat halinizi.
Çok mersi.
ben, ben
Çok teşekkür ederim
Ben
kapatmadan
katkılarınız için.
teşekkür ederim.
kapatmadan Burak'a bir soru daha soracağım.
Tamam.
Ee, senin yayına bağlanacağını Twitter'dan bildirince bir iki tane soru geldi. En ilginci şu. Genç kızlar çok üzülüyor evlenecek olmasına, evlenecek diye haberler var.
Öyle, öyle bir şey yok.
<laughs> Doğru mudur diyor.
O nasıl? Yok yok, kesinlikle öyle bir şey yok. Onu ben de duyuyorum da kesinlikle yani kız arkadaşım bile yok öyle bir şey. <laughs>
Hmm.
Anladım. Evet, bunu
Tamam.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Burak katkıların için.
da söylemiş olalım. Azerbaycan maçında gol bekliyoruz kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
İnşallah inşallah saygılar, selamlar.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Sağ olunuz, teşekkür ediyoruz.